Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı tavsiye ediyorum her zaman. Ve aynı zamanda bana destek olmak isteyen arkadaşlarım varsa videonun altında teşekkürler butonu var. Ee, oradan da destek verebilirsiniz. Şimdi haydi bakalım başlayalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili koçlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet, Koç burcu. Haftanın öngörüleri. Koçlar için olası gelecek. Açalım bakalım kartımıza ne geliyor. O majör bir kartla geldi arkadaşlar. Çark kartı, kader çarkı. Kaderde sanki yeni bir başlangıç sizi bekliyor arkadaşlar. Sanki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bu haftadan sonra. Yeni değişim, dönüşüm enerjileri e, içindesiniz sanki arkadaşlar. Tabii değişim güzeldir. Artık size atıl olan ve hizmet etmeyen e, sizi e, durumlardan özgürleştirir arkadaşlar. O yüzden o değişimlere de e, hazır olmak gerekiyor. Tabii aynı zamanda da hızlanan bir süreci temsil ediyor arkadaşlar. Daha hızlanabilir süreç hayatınızda. Belki yapmak istedikleriniz vardır, hedefleriniz vardır. Bunlarla alakalı Güzel şanslar, fırsatlar da yanınızda arkadaşlar. Çark kartı aynı zamanda şans ve fırsat kartıdır. Bir şeylere odaklanmak istiyorsanız, hayatınızda yeni adımlar atmak istiyorsanız özellikle çok güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü üst otorite de sizi destekleyecek bu anlamda. Yani istediğiniz her şeyi yapabilme gücündesiniz ve aynı zamanda destekler de gelecek. Ve tabii ki yeni taze başlangıçlar ve gecikmelerin sona ermesi. Hani bazı şeyler bazen hani e, gecikiyor hayatımızda ama bu kart çıktığı zaman e, onların da bitmesi, sona ermesi durumu söz konusu arkadaşlar. Çok olumlu bir kart, çok güzel bir kart ve aynı zamanda bolluğu ve bereketi de temsil ediyor arkadaşlar. Evet, bolluklu bereketli günler sanki sizi bekliyor. Güzel bir durum sizi bekliyor. Ani veya beklenmedik ilerlemeler kaydedeceğiniz kendi adınıza e, durumlar sanki sizi bekliyor arkadaşlar. Yani çark kartı biraz da hayatı hızlandırır. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, çok güzel kartlar geliyor sevgili koçlar. Değnek kralı. Değnek kralı tabii bir liderdir. Ee, sanki böyle liderlik koltuğuna mı oturuyorsunuz arkadaşlar? Hani belki iş hayatınızda gerçekten e, çok emek verdiğiniz durumlarla alakalı onların yerini bulacak arkadaşlar. Hani belki e, bu bir gerçekten liderlik koltuğu olabilir ya da e, kendi işiniz varsa kendi işinizde yükselme olabilir. Yani burada vizyonunuzu belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada çünkü bir lider var. Ee, ve aynı zamanda lider biliyorsunuz kontrolü ele almaktır. Sanki kontrol sizde arkadaşlar. Yani istediğiniz şey burada neyse, neye odaklanıyorsanız onun e, sanki peşinden gitmeniz çok değerli olacak. Burada da okuyalım bakalım. Diyor ki motive edici, ilham verici, gösterişli, hırslı liderlik rolünü üstlen diyor. Sahneye çıkın, toplum önünde konuşun, gözlerinizi büyük resimden ayırmayın. Vizyonunuzu dile getirin diyor arkadaşlar. Evet, sanki bu zaman diliminde vizyonunuzu e, gerçekleştirme zamanı. Yani güçlü bir hafta sizi bekliyor. Hem çark kartıyla hem de değnek kralıyla. Çünkü değnek kralı da güçlü bir enerji arkadaşlar. Çok güzel durumlar sizi bekliyor ve aynı zamanda ilişkilerde de bir değnek kralı kişilik olduğu için yeni adımlar, yeni başlangıçlar, ilişkilerle de alakalı güzel durumlar olabilir arkadaşlar. He, bu bazılarınız için arkadaşlık olabilir, bazılarınız için ilişkilerle yeni bir adım olabilir. Devam edelim bakalım.
O burada da böyle biraz bir bıkkınlık, bir duran enerji var. Hani çok güzel kartlar çıktı ilk iki kartınızda arkadaşlar ama bir şey var ki hayatınızda sizi sanki böyle e, huzursuz ediyor. E, bir şey yapmanıza engel oluyor. E, o yüzden bu enerjiden arkadaşlar çıkmanız gerekiyor. Çünkü bu kart durgunluğu, karamsarlığı, biraz e, motivasyonsuzluğu temsil ediyor. Eğer o enerjinin içinde olursanız tabii ki burada atıl olarak e, kalmak söz konusu. O yüzden hani burada diyor ki biraz artık canlan, biraz bir adım at, bir e, e, bir adım at e, ve ondan sonra ne yapmak istiyorsan o istediğiniz e, doğrultuda arkadaşlar artık ayağa kalkma zamanı. Evet, burada bakın kupalar var ama kişi ona bakmıyor. Ee, bu kupalar şansları ve fırsatları temsil ediyor ama siz onu görmüyorsunuz. Yani burada çok güzel iki tane kart çıktı ama bir durum var ki sanki sizi e, böyle sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Tabii ki e, sıkıntımızı da e, kendimiz için yaşayacağız ama ondan sonra da ayağa kalkmayı da bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Diyor ki sihirli bir fırsatı yakalamayı başaramamak, işin özünü anlayamamak, günlük hakikat, e, ha, günlük hayattaki dikkat dağıtan şeyler, hoşnutsuzluk. Artık uyan diyor arkadaşlar. Hani sanki bir uykuya e, dalmış gibisiniz burada. Oradan çıkmak istemiyorsunuz. O yüzden biraz e, uyanmanız gerekiyor bu anlamda. Kendinize sanki biraz çeki düzen vermeniz gerekiyor sevgili canlar. O handikapınız neyse. Dediğim gibi çok güzel enerjiler çıktı ama bir şey var ki hayatınızda sanki sizin canınızı sıkıyor. Evet, burada da sabır kartı çıktı. Bir durumla olabilir. Ee, sanki diyor ki burada acele etme diyor. Biraz dur düşün diyor sabır kartıyla. Sabır kartı demek biraz durmak, düşünmek. Hani hemen değil de belki bir şeylerin e, daha sırası gelmemiş olabilir ama gelecek. O yüzden biraz esnek ol, acele etme diyor. Bakın burada da bir saat var. Sanki o zamanı e, zamanında gelecek arkadaşlar. Biraz da tabii ki siz de sabır çalıştırmak durumunda olabilirsiniz. Devam edelim bakalım. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Sihirbaz ve ayna. Sanki sihirli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Güçlü bir haftaya giriyorsunuz. Zaten güzel güçlü mesajlar çıktı.
Hayatınızda e, artık diyor ki gerçek gücünü kullan. Hani bazen içimizde bir güç oluyor ve biz onu kullanamıyoruz. Potansiyelimizi kullanamıyoruz. Bu anlamda lütfen o potansiyelinizi kullanın. Bakın burada da bir atıllık vardı. Hani biraz böyle e, düşünce, sıkıntı vardı. E, sanki siz potansiyelinizi kullanamıyorsunuz ama o potansiyel sizin içinizde. Sihirbaz ve ayna kartı gerçekten senin gücün var, bunu her şeye, her şeyle alakalı kullanabilirsin diyor. O yüzden biraz dediğim gibi ayağa kalkma zamanı. Güçlü bir zaman dilimi gerçekten sizi bekliyor sevgili arkadaşlarım. Evet, finansal sıkıntılar dedi burada da. Ama buradaki finansal sıkıntılar geçicidir arkadaşlar. Belki biraz paraya sıkıştığınız durumlar olabilir ama geçicidir. O yüzden biraz kısıtlanmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Belki bu durum e, para konularıyla alakalı da olabilir arkadaşlar. Hani buradaki bıkkınlık, sıkkınlık, ama bunlar geçecek diyor. Yani kısa süreli bazen e, durumlar yaşayabiliyoruz hayatımızda finansal anlamında. O yüzden burada biraz hani parayı daha iyi kontrol etmek olabilir. Biraz bakmak, düşünmek olabilir. E, ve bu durum geçici diyen bir kart arkadaşlar. Zaten burada da çok güzel hem değnek kralıyla hem çark kartıyla bolluğunuzun, bereketinizin iyi olduğu durumları e, zaten ben size söyledim. Evet. O bir de bir özlem var arkadaşlar. Sanki uzaktaki birini mi özlüyorsunuz sevgili koç arkadaşlarım? Burada bakın kişi biraz böyle sıkıntılı. Ha, bununla da alakalı olabilir bakın. Ha, belki geçmişe özlem duyduğunuz bir kişiyle de alakalı olabilir aynı zamanda. Ee, diyor ki eskileri hatırlamak, hafızadan silinmeyecek anıların canlanması. Hani bazen ayrılıklar oluyor hayatımızda ee, ama o ilişki, o durum bitmiyor arkadaşlar. Sanki siz, sizde de böyle bir durum var. Ha, bu belki ilişkilerinizde yaşın, e, yaşanan bir durumdur. O kişiyi çok e, özlüyorsunuzdur. Ya da e, bu bir arkadaş da olabilir, uzakta olan biri de olabilir. Yani burada e, genel anlamda böyle bir özlem, böyle bir hani keşke öyle olmasaydı durumları var sanki. Yani e, bir şeyler unutulmamış. Belki ilişki hayatınızda, belki başka durumlarda olabilir.
Ha, belki burada yeniden bir başlangıç da olabilir arkadaşlar. Hani e, ikili ilişkilerle e, ise bu durum belki e, sevdiğiniz kişi, istediğiniz kişi belki bir e, buluşma da, yani ikili bir buluşma da olabilir. O büyük bir değişim dönüşüm, mezar kartı çıktı arkadaşlar. Mezar kartı tabii bizlere değişim dönüşümleri temsil ediyor. Bakın burada da çark kartıyla e, güzel bir değişim dönüşüm vardı. Burada biraz daha rasyonel, biraz daha e, fazla bir öne, e, durum var arkadaşlar. Yani diyor ki burada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Büyük yeni bir e, dönem senin için başlıyor diyor. O yüzden biraz akışta kalmanız çok değerli olacak. Çünkü değişim dönüşüm enerjilerinde insanlar biraz böyle sıkıntıya girer. Çünkü e, bilinmeyendir değişim dönüşüm. O yüzden e, biraz e, kendinizi akışta bırakmak, biraz olanı olduğu gibi kabul etmek ve tefekkür etmek çok değerli olacak arkadaşlar. Sonrasında da yeni enerjilerle zaten yolunuza gideceksiniz. Değişim dönüşüm enerjileri zaten her zaman hayatın içinde ve hayatın parça, e, parçası. Son kartımız. Aa arkadaşlar, dedikodular mı var? Dedikodu kartı çıktı. Evet. Kişilerin senin hakkında söylediklerini işitmek, çevre yüzünden ilişkinin bozulması. Hani bazen hakikaten öyle bir dedikodu çarkı oluyor ki arkadaşlar. Ee, belki bu size yansıyor olabilir. Belki hiç farkında bile olmuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Dedikodulara lütfen dikkat edin. Hani bu zaman diliminde hayatınızda böyle e, e, sanki sizin arkanızdan dedikodu yapan kişiler sanki bu hafta böyle bir e, enerji çıktı arkadaşlar. Şimdi geldik melek mesajlarımıza. Genel olarak e, güzel bir hafta, güçlü bir hafta. Çok az sıkıntı finansal e, konularla alakalı e, olabilir ama o da geçici arkadaşlar. Biraz kendinizi hani daha böyle motive etmeniz gerekiyor bu anlamda. Evet. Kartımız diyor ki yaşamında bir döngünün sonundasın. Bakın burada da zaten mezar kartıyla bir değişim dönüşüm enerjileri vardı. Yani destekledi kartlar. Diyor ki seni rahatlatmaları ve bir sonraki adımına yönlendirmelerini için meleklerinden yardım iste. Mutluluk şimdi seni bekliyor. Evet, değişim dönüşüm enerjileri var ve sonra da o mutluluk size geliyor sevgili arkadaşlarım.
Şimdi soru cevap da yapalım. Sorularınızı düşünün arkadaşlar. üç tane kart açacağım. Şöyle üçüne de soru sorun. Ben burada bekleyeceğim. Videoyu durdurup da sorularınızı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biraz sonra açacağım. Evet, birinci kartımız. Zamanı var dedi arkadaşlar. Sorduğunuz soruyla alakalı ama olacak. Burada maalesef hayır dedi. Demek ki şartlar uygun değil. Bu soruyu daha sonra sorabilirsiniz tekrar. Enerjiler değişken çünkü. Burada da bir belirsizlik var arkadaşlar. Hani önünüzü göremiyorsunuz. O yüzden çok böyle ani e, durumlar e, hayatınızda böyle biraz e, durgun enerjiler var. O yüzden biraz beklemek e, sanki gerekiyor. Evet. Eril dişil mesajları bakalım ne diyor. Eril enerjiden başlayalım. Birbirimize iyi geliyoruz. Benden neler sakladığını merak ediyorum diyor arkadaşlar. Evet. Hem birbirimize iyi geliyoruz hem de benden bir şeyler saklıyorsun. Bunu biliyorum diyen bir eril var. Dişiller ne diyor? Ben asi bir karakterim. O esnada verdiğim kararlar hep yanlıştı. Bunu düzeltmem için bir şans daha isteyeceğim diyor dişilde. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.